Rap'i anlayabilmek için ne yapmak gerektiğini bilmiyorum ama bazen ben böyle dinlerken aa tamam ya iyi gidiyoruz diyorum ve gidiyorum akışında gerçekten.
Hı hı.
Ama bazen de bazı şarkılar böyle of diyorum çok ama karamsar oldu bu. Hani çok çok olumsuzluklar yüzüme yüzüme vuruldu.
Evet.
Şimdi ben bunları duymak istemiyorum galiba deyip yarıda bıraktığım rap eserler de oluyor açıkçası.
Hı hı.
De- demek istediğim oydu. Çok bıçak sırtı bir hikaye açıkçası.
İşte mesela konserlerde, mesela atıyorum, eee, konserlere gittiğimiz zaman Depresyon Oteli diye bir şarkım vardır.
Hı hı.
Eee, bir insanın anatomisini, eee, bahseder.
Dinlemedim onu.
Doğumundan ölümüne kadar olan süreci anladar, a-, anlatan işte, eee, hadi gel bebek rapimi dinle, sana bunu anlatayım izninle.
Aa, hemen dinleyeceğim. Hı hı.
İlk kez ağladın, adını koydular ırk ya da dil ya da garip bir dinle. İşte büyümeye başla, dokun tanı öğrete-, öğren, artık varsın, varsa bir göl-, gölgen falan filan şeklinde gidiyor, devam ediyor böyle. Şimdi mesela bunu, bu nitelikli bir eser, bu ağır bir eser, bir kitap gibi bir eser yani. Dolayısıyla bunu mesela konserlerimize söylemiyoruz.
Hemen dinleyeceğim. Ha, söylemiyorsun.
E, söylemiyoruz. Yani mesela, e, club'larda çıktığım zaman eğlendirme üzerine kurulu bir entertain bir ortamın içerisinde bu şarkı olmaz. Yine mesela Son Uyku var. İşte annesi vefat etmiş bir çocuğun, e, çok küçük yaşlarda annesini kaybetmiş. İşte bir kurguyu yaratıyorum bu şekilde. E, dolayısıyla yetimler, öksüzler için yaptığım bir şarkı bir bakıma. Onlar dertlensin diye yaptığım bir şarkı. Hani o, o konuda arkadaşlık kurabilirim diye yaptığım bir şarkı. Onu da mesela okumuyorum o gibi yerlerde. Dolayısıyla daha eğlence kafasında olduğumuz için hızlı, tempolu, eğlendirebilecek müzikleri yapıyorum mesela mekanlarda. Ama kendime ait mesela bir kültür merkezinde sahne aldıysam ve sadece benim dinleyici kitlemden oluşan bir konserse o, zaten o istek geliyor. Yani onu istiyorlar.
Hmm.
E bir de o aralarda böyle konuşuyorum. Yani bu şarkıların amacını anlatıyorum. Yani bu depresif boyuta değil, sizin kafanızdaki bir, e, kafesi patlatmak için bu şarkıları yazıyorum. Hani kuşlar, düşünceler birazcık uçsun farklı yerlere diye bunu yapıyorum diye. Ya böyle bir şey, kendimce bir matematik. Ama senin dediğini çok iyi anladım.
Evet.
Ya eğlenmek için gittiğin bir yerde, e, kesinlikle eğlenmek istiyorsun.
Yo belki moduma, yo arabada dinliyorum ben müziğimi de aslında dediğin gibi insanın şahsi gününe ve anına da bağlı bir şey bu bence.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi mesela söylediğin iki şarkıyı da merak ettim. Özellikle Depresyon Oteli.
Depresyon Oteli.
Onu merak ettim. Onu dinlemek istiyorum. Şimdi mesela e, şöyle bir şey görüyorum sende. Hareketli beat kullanırken ufak bir geçiş kısmında flüt melodisiyle ilk kez drill tarzına geçiyorsun. Şimdi buradan şunu mu anlıyorum ben?
Hı hı.
Var olan akımda biraz yenilikçi hareketler de yapıyorsun alttan alta.
Evet. Yok, istesek bunu yapabiliriz diye aslında bir meydan okuma. Yani şu an çocukların yere göğe sığdıramadığı o basit yetenekler, işte drill müzikler falan.
Evet. Evet.
Yani istesem aynı şarkı içerisinde bu tarzlara da tak tak diye geçiş yaparım. Yaparım diyorum yani. Bunlar basit diyorum. Yani çocuklara göstermeye çalıştığım şey o. Yani sizin şampiyonlaştırdığınız şeyler aslında bizim için çok basit. Hani başarıyı bunlarda aramayın. Çünkü çok, e, bir özenti durumu var. Hani globalde ne tutuyorsa E, dolayısıyla ona bizim ülkemizde hemen bir kılıf, uydurma, artık direkt hani görselleri, klipleri, her şeyi, sözleri falan çalmaya kadar giden hani bir, eee, süreç. E, çok homojen bir yapıya dönüştü dünyada. E, çok glo- global bir durumda, küresel. Her gün görüyorlar. O İngilizceyi sözü hemen tak Türkçe'ye çeviriyor. E, hop oradan bir şarkı yapıyor falan. E, bunları görüyorum. Ben diyorum ki bunlar basit. Okey, tamam bunu yapabiliyorsunuz. Tamam bunu ama peki nitelikli eserlerinizi ne zaman yapacaksınız? Ben sizden ne zaman etkileneceğim? Ne zaman bir söz duyduğumda, bir şarkı duyduğumda beni hüzünlendireceksiniz ya da atıyorum beni aşırı mutlu edeceksiniz, düşündüreceksiniz.
En son oldu mu öyle bir şey?
Vallahi hiç olmadı ya yeni nesilde.
Hadi ya.
Yemin ediyorum. Şu an hani hiç böyle bir şey dinleyince wow diyebileceğim hiçbir eser çıkmadı.
Bu biraz üzücü ama ya. Gerçekten.
Gerçekten. Bilmiyorum, belki ben, e, çok, e, şey idealist yaklaşıyorumdur. Yani kusura bakmasın yeni dinleyiciler de, e, bu müziği üretenler de bilemiyorum ama gerçekten hani şey, ben daha kötüsünü yaparım, ben daha kötüsünü yaparım gibi bir yarış var sanki şu anda. Ben daha da kötüsünü yaparım falan.
Peki bu şeyle mi alakalı? Sen bu kadar anlatınca bende hep şöyle bir şey var. Aa, Ender çok okuyor, çok gündem takip ediyor, kendini çok, e, hani şey tutuyor, güncel tutuyor ve çok dertli, dert ediyor.
Hı hı.
Hani çok her şeyin üstünde duruyor hayatında. Hiç öyle geriye çekilip seyredeyim değil gibi bir duygu yaratıyorsun bende.
Hı hı.
O zaman şuraya mı geliyoruz? Gençler yeterince meselenin içinde mi değil? Gerçekten o hayal ettikleri hayatı yaşayıp bir an önce bir arkadaşa bakıp çıkacağım tavrı mı bu?
Kesinlikle. Rap müzik popüler diye bu işin içindeler.
Ama rap dediğin şey bir isyansa, şiirse, e, sizler evet gerçekten şu anda güncel, e, ve modern şairlerseniz ki bence de öylesiniz.
Hı hı. Evet.
E, o zaman çok okumak ve çok hakim olmak gerekiyor sanki, değil mi?
E, bu da doğuştan gelen bir yetenek yani. İstediğin kadar oku, Nazım Hikmet olamazsın mesela. Hani bu okumakla da alakalı bir şey.
Tabii ki.
Tabii ki de kendini geliştireceksin. Yani yeteneği keşfetmek ve ondan sonra onu işlemekle alakalı bir durum. Ya ben rapçileri görüyorum mesela, bir programa çıkıyorlar, bilmem, iki kelimeyi bir araya getiremiyorlar. Bu çok kötü bir şey.
Evet.
Yani sayfalarca söz yazan, kafiyeli söz yazan bir insan için kendini, e, ifade edememek bu çok kötü bir durum.
İfade edememek.
E, do-, dolayısıyla hani insanlar da bizi gördüğü zaman hani onlarla arasındaki fark, aa işte çok okuyordur, ondandır gibi bir teşhise kaçıyorlar. Sadece çok okumak, okumakla da alakalı değil. Yani bir şeyleri kafaya takıyorsun. Yani üstüne düşüyorsun. Ben sadece rap müzik dinlemiyorum ki. Hatta rap müziği diğer, yani dinlediğim müzikler mesela rap müziği çok daha az dinlerim. Ya da sadece müzik dinlemiyorum. Yani ya da işte atıyorum, e, görsel sanatlara da çok merakım vardır. Ya birçok konuda araştırma yaparım. Çünkü niye? İşime yarıyor. Gezerim, gezmek güzeldir. E, insanlarla iletişim güzeldir. Bizim bir de çağ olarak, e, benim neslimin bir avantajı oldu. Şimdi biz doksanlarda oynayan, hani artık doksanların son nesli olduğumuz için seksen doğumlular, e, doksanlarda çocukluğunu yaşamış nesil demek şu demek.
Evet.
Şimdi ben dedemle aynı sokak oyunlarını da oynadım.
Ama o çocukların şu anda e, kullandığı bilgisayarların ilk gelişim evresine de e, sahip oldum. Yani o manuel olarak hani dönemi de biliyorum. Şu andaki dijital çağa da ayak uydurabiliyorum.
Beştaş'ta oynadım, bilgisayarda oynadım, değil mi?
Kesinlikle bizim bizim çocukluğumuzda böyle bir şey vardı. Dolayısıyla ben iletişim kurarken kendimden e, üst nesillerde de çok rahat iletişim kuruyorum. Çünkü mahallede maç yaptık. İşte atıyorum komşunun salçalı ekmeğini de yedik. İşte camide su da içtik. Erik ağaçlarına da daldık. Yani biz bunları da yaşadık yani.
Evet.
Ama şimdi yeni nesilde böyle şeyler yok. Dolayısıyla ikili ilişkileri zayıf oluyor. Çünkü diyalog kuramıyorlar, konuşamıyorlar. Kendilerini ifade ettikleri tek mecra sosyal medya. E, sosyal medyada da o depresyon, yani o anksiyete, hayatlarında yaşadıkları yalnızlığı bir bakıma kamufle edebilmek için ilgi toplayabilecek şeylere yönleniyorlar. Yani dolayısıyla basite kaçıyorlar aslına bakarsan. Ben oradaki duygusal travmayı da görebiliyorum yani. Yani insanlar eleştirirken, aa bunu yapmış, bunu bak ilgi toplamaya çalışıyor ama onun arkasında çok duygusal bir şey var ya. Yani çok yalnız ki böyle ilgi toplamaya çalışıyor. Çok acı, acınası bir şey yani.